Bu dünyanın en güçlü adamıdır. Sadece bir hamlede ki filin derisini yüzebilir. Tribünlerdeki kadın seyirciler tamamen Kaba Sakal'a hayran kalır. Hatta Olive bile Kaba Sakal'dan tan etkilenir. Bu da Temel Reis'i çileden çıkarır. Temel Reis ona karşı koymaya çalışır ama Kabasakal'ın tek bir tekmesiyle havaya uçar. Dayanamayan Temel Reis hemen ona bir dövüş meydan okumasında bulunur. Ancak Kabasakal koca göbeğiyle Temel Reis'i ezer. Dot Olive Kabasakal'ı destekler. Pes etmeyen Temel Reis inanılmaz boks yeteneklerini kullanarak birkaç vahşi aslanı oyuncak gibi yere serer. Özellikle de Olive'i mest eden üçlü yumruk kombinasyonuyla. Bu hareket Olive'in başını döndürür ve ona bir öpücük yollar. Sinirlenen Kabasakal, Temel Reis'in bir mızrak atma yarışması teklif eder. Popeye tam mızrağını fırlatacakken Kabasakal ona yumruk atar ve Temel Reis'i ta aya kadar uçurur. Kabasakal bunun Olive'in kalbini kazanacağını sanır ama Olive fikrini değiştirir. Bunun üzerine Kabasakal onu zorla kaçırmaya kalkar. Olive yardım için bağırır. Kız arkadaşının çığlıklarını duyan Temel Reis diz çöker ve dua eder. Aniden kuzey yıldızı parlar ve bir mucize olur. Temel Reis'in büyükannesi belirir ve ona bir konserve ıspanak uzatır. Ispanağı yedikten sonra Temel Reis'in gücü artar, bir roket gibi dünyaya geri döner. Temel Reis bir anda Kabasakal'ın karşısında belirir, onu hızla nakavt eder ve Kabasakal'ı korkudan ödü patlamış halde evine kaçırır.